Ben Elif Gökçe.
Ben Fatma Nur Bilgin.
Dedikodu yapacağız bu videoda. Aile dizimleri.
Ben aile dizilimini seviyorum ama 3 nokta.
Ama <laughs> bakalım ne geliyor.
<laughs> Şimdi böyle şey gibi oldu. Sosyal medyada çok böyle büyük bir yer haline geldiği için herkes aile dizilimi yapar oldu. Yani herkesin böyle şeyinin altında, portfolyosunun altında aile dizilimi uzmanı şeklinde yazıyor. Bence profesyonellerin dışında, yani psikoloji eğitimi almamış kişilerin aile dizilimi yapmasını kendimce doğru bulmuyorum ya. Çünkü orada birçok şey açılıyor ve kişiler katarsise girebilir. Ben de gördüm çünkü yani karşımda insanların bayılıp ayıldığını gördüm ve çok tehlikeli.
Sen yaptın mı? Ya da katıldın mı? Katılımcı olarak mı katıldın?
Ben çok katıldım. Yani çok katılımcı olarak katıldım.
Katılımcı olarak gittin.
Ya da yok, ben kimseye açtırmıyorum kendimi öyle.
Kendin böyle bir şey yapmadın ama. <laughs> Hayır hayır, sen hani eğitmen olarak yapmadın böyle bir şey.
Eğitim, hayır. Böyle bir eğitimim yok. Çok da hani böyle bir şeyin eğitimini almak istemiyorum ama güvenmediğiniz, daha doğrusu gerçekten psikolojik bilgisi, yani psikolojiyle ilgili bilgisi olmayan, bilgisi olmayan demeyelim bence. Belgesi olmayan, yetkinliği olmayan diyelim.
Yetkinliği olmayan, bu konuda yetkinliği olmayan bence ya.
Evet. Evet.
Nedir bu aile dizimi, ne yapıyorlar bu insanlar burada diye baktığımda çıkardığım sonuç bir terapi aslında ve bence bu konuda yetkinliği olan, uzman olan psikologların yapması gereken bir şey gibi bir fikir uyandı bende.
Bence de. Çünkü çok kökenine iniyor, yani derine iniyor. Çok derine iniyor ve şöyle de bir şey var. Orada bir sürü insan var. O bir sürü insan içerisinde sen her şeyini açıyorsun aslında.
Oo, grup terapisi gibi.
Aynen grup terapisi gibi. Bence asla da hiçbir yerde kendi seansını açtırma.
Oo. Ya bir de aile dizimi deyince böyle şey geliyor aklıma. Hani şey mi yaptırıyorlar işte, ben oradayım, sen işte katılımcı bir sürü insan oluyor herhalde. Çember gibi bir şey mi oluyor?
Çember gibi oluyor.
Çember gibi oluyor.
Evet. 20 kişi de olabiliyor. Yerin büyüklüğü.
Eğer o sırada bendeyse sıra sırayla mı yapılıyor?
Şöyle açtıracaksan kendinle ilgili önceden yazdırıyorsun ismini. O gün diyelim ki 3 kişi açtırıyor ya da 4 kişi açtırıyor. Şimdi bu iş bazen sabah 9'da başlıyor, akşam 6'ya kadar devam ediyor.
Peki. Oo.
Sabah 9'dan akşam 6'ya kadar kaç kişi açtırırsa kendi dizilimini. Şimdi diyelim ki sen dizilimini açtırıyorsun.
Dizilim.
Senin evet sen
Senin bir dizilimini açalım. Eskiden çocukluğa inerlerdi. Şimdi dizilim açıyorlar.
<laughs> şimdi aile <laughs> bence artık olayın şeyi çıktı, suyu çıktı.
Bu nereye gidiyor bu insanlık? Nereye gidiyor?
Benim gördüğüm bütün yoga eğitmenleri
Evet ya. Ben de yoga eğitmeniyim ama aile dizimi yapmıyorum ya. <laughs> Yapsam mı kız, girsem mi o işe? <laughs> Ne diyorsun?
yani bence insanlar zaten böyle giriyorlar ve ben çok üzülüyorum.
Ay bir sinek mi bir şey geldi bana. Ay bir şey oldu. Ailesini dizdirmek isteyen bir sinek gelmiş olabilir, bilemedim şu anda.
<laughs>
<laughs>
Ya iş biraz paraya döndü bence. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü büyük paralar dönüyor ve evet, yani kendinizle ilgili çok özel karmik döngüleriniz, kendi ailevi konularınızla ilgili konuları bence böyle grupların içerisinde, yetkinliği olmayan insanların içerisinde asla bence yaptırmayın.
Çok tatsız. Çok tatsız konular. Ya evet, şimdi ben gideceğim orada, işte atıyorum bir gazla geldim, kendimi açtırayım dedim. Çıktım oraya meydana, işte tanımadığım bir sürü insan. Biri benim annem olacak, biri babam olacak, biri kardeşim olacak, biri bilmem ne olacak falan.
Öyle oluyor aynen. Amcan oluyor, bilmem kaç nesil önceden deden oluyor.
Belki ben öfke doluyum birine, hani anneme babama çocukluğumda öyle bir şey var.
Onu da çıkartıyorsun.
Belki saldıracağım o sırada.
Onu da yapıyorsun.
<laughs> Çok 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 böyle bilmiyorum ya, çok biraz tehlikeli geldi bana. Aa, hayır, hayır. <chuckles>
Sonra o insanlarla yüz yüze de bakıyorsun.
Ay, bilmiyorum, bana göre değil.
Şeyler,
Yaptıran yaptırsın tabii, bir şey diyemem. Herkesin özgür iradesi de.
terapi dediğimiz şeyin gizliliği yok mu her şeyden önce?
Evet.
Evet, bunun da bence gizliliği olmalı.
Gerçi artık bilmiyorum, bak o konuda da biraz dedikodu yapacağım. Son yıllarda artık hani psikologlar da biliyorsun kitap yazıyorlar. Hani hasta şey ilişkisi artık birazcık daha böyle ortaya döktü.
Dizilere.
<chuckles> Dizilere konu oluyor, kitaplara konu oluyor falan. Bütün hastalarının aslında hikayelerini ortaya döküyorlar yani. Bunu yapan insanlar da var ve bayağı bir dedikodu yaptık biz ya.
Yalnız orada küçücük bir şeye <chuckles> Orada bu arada küçük bir şeye katılıyorum.
<laughs> Şepti çeker miyiz kız, bilemedim şu an.
Yani Türkiye'de aslında şey değişti baktığımda. Bağımlılık çok konuşulabilir bir hale geldi.
Okay.
İlişkiler çok konuşulabilir bir hale geldi.
Evet. Tamam. Bir yönden iyi aslında konuşulabiliyor olması.
Bir yönden iyi şeyler oldu. Ama yetkinliği olan insanların yapıyor olması daha güvenli bir yerden oldu bence. Yani
Tamam. Hımm.
bir çerçevesiyle anlatıldı.
Tamam. Evet.
Ama biraz abartıldı mı abartıldı. Biraz fazla oldu mu artık? Biraz fazla oldu.
Evet.
Biraz artık da sıkıldık bence.
Evet. Evet.
Yeter falan moduna geldi her şey.
Yani evet, benim böyle bir içim şişiyor ya.
Benim de içim bayıldı. <chuckles> Herkesin her şeyi yapma konusu fazla bence.
<chuckles>
Bilgi güzel bir şey, deneyim güzel bir şey, araştırmak güzel bir şey. Ama hepimiz her şeyi yapamayız ve her şeyi yapmakla da yetkin olamayız zaten.
Her şeyi de yapmayalım zaten. Niye yapıyorum her şeyi? Gel bir senin ben bir aileni dizeyim. <chuckles>
Asla. Biraz para kazanma olayına döndü ya. Şimdi sen yoga yaptırıyorsun.
Evet.
Aa gel senin aile dizilimini de yapayım diyor.
Okay.
Gel işte seninle onu da çalışalım diyor. Gel işte bunu da yapalım diyor.
Hı hı.
Artık evet koçluğa döndü gibi.
Her yerden yakalıyor yani.
Yani onu da kullanıyorlar. Hani senin koç, hayat koçunum ya da başka bir adı var onun. Koçluğuna döndü evet.
Yaşam koçu konusunda ne düşünüyorsun peki?
Soru işaretlerim var tabii ki.
Ay, <chuckles> hadi hadi dedikodu yapıyoruz burada, biz bizeyiz, kimse yok kız.
<chuckles> Yani yaşam koçu
Zaten kaç kişi izliyor ki bizim videoları, boş ver, konuşalım rahat rahat.
yaşam koçu nedir falan şeklinde.
Ne düşünüyorsun? Yaşam koçu.
Ya hayır, böyle şeylere para harcamayın lütfen yani.
Benim burcum koç, koç gibiyim, sana yaşam koçu olayım mı?
<chuckles> Ay ay aman koçlar. <chuckles> Ne demek yaşam koçu? Neden benim bir koçum olsun?
Ya burada olay belki de şu mu aslında?
Eğer
Yani eğitimini aldığın işte ya da sertifikasını aldığın her şeyi yapabilirsin, ona yetkinsin anlamına geliyor mu? O aldığın bir kağıt parçası senin burada yetkinliğini kanıtlıyor mu sence?
Bence kanıtlamıyor.
Bence kesinlikle hayır, çünkü ben o eğitimlerin içeriğini biliyorum bu arada.
Ben direkt fikrimi söyleyeyim baştan.
Yani lütfen içeriklerine bakın ve eğitimleri kimden aldığınıza bakın. Bu eğitimlerin yurt dışında geçerli olması, Türkiye'de her yerde geçerli olması size cazip gelmesin. Çünkü gerçekten bu eğitimlerin genellikle içleri boş oluyor ve o belgelerle de başka insanların hayatlarına zarar verebilirsiniz.
Eğitimin içeriği çok dolu bile olsa aynı eğitimi alan iki farklı insan düşün. Birisi gerçekten kendini o yönde geliştirmek ister, gerçekten o işi yapmak istiyor olabilir. Gerçekten buna bir yatkınlığı vardır, belki bir yeteneği vardır. O eğitimle daha da bir parlayacaktır. Ama bir tanesi sadece sertifika için işte maddiyatı ön planda tutarak, hani ya ben bunu bir iş olarak yapayım kafasıyla girip belki de işte eğitimin içeriğini çok fazla özümsemeden yapacaktır.
Evet.
Değil mi?
Altyapıları farklı olacak.
Evet. Aynı eğitimi alsalar bile, aynı kişiden aynı eğitimi alsalar bile olmaz mı? Bence olur.
Hem olur hem de bence başka bir kişinin psikolojisiyle çalışmak, yani o kişinin psikolojik altyapısıyla çalışmak için senin de çok donanımlı olman gerekiyor.
Evet ya, çok bıçak sırtı konu, bilmiyorum.
Donanımdan ziyade, evet, donanımdan ziyade kendinle de çalışman gerekir.
Psikolojiye girince.
Çünkü karşı tarafta uyanan şeyler sende de uyandığında ve tetiklendiğinde iki kişi birden girdaba girmeye başlar.
Evet.
O girdaba girdikten sonra olayların şekli değişebilir. Yani sana da dezavantaj olacak bir şey bu.
Psikolojide değil sadece, bedenle ilgili çalışmalarda da öyle. Şimdi ben yoga eğitimi veriyorum. Her şeyi önce kendi üzerimde deneyimliyorum. Çünkü kendim yapmadığım, denemediğim bir hareketi, bir şeyi bir başkasına nasıl anlatabilirim ki? Yani şimdi al bacağını oradan oraya koy, şimdi o bacağını işte oraya çevirince, parmağını şöyle çevirince orada arka tarafı hissedeceksin. Belki orayı hissetmeyecek, belki başka bir yeri hissedecek. Benim önce bunları kendi üzerimde bir denemem lazım. Sonrasında işte ona göre anlatıyor olmam lazım.
Görmen lazım, değil mi?
Evet, pratiği bir görmem lazım.
Pratiğini görmen lazım. Ne hissettiğini bilmen lazım.
Evet. Her hareketi, yani kolunu, parmağını kaldırıyorsun, onun bile bedende bir sürü yansıması oluyor hissel olarak.
Evet.
Ya sadece fiziki değil, duygusal da yansımaları oluyor.
Buna katılıyorum. O yüzden lütfen kimseye güvenmeyin ya. Yani
Dedikodu yapıyoruz burada. Dur şimdi şey verme.
ama gerçekten ya ben çok üzülüyorum buna.
<laughs> Hemen.
Sosyal medyada görünce herkes her sertifikaya sahip. Herkes her şeye sahip.
Ya evet, tamam. Yani biz de yapıyoruz. Ben de bir sürü eğitime katılıyorum. Merak ettiğim konular hakkında daha da çok derinleşmeyi seviyorum. Sertifikalı olması da hani bir yönden beni açıkçası tatmin ediyor. Çünkü o yöne doğru bir ittirme var pazarlama taktiği olarak.
Şeyi seviyoruz bence. Hem bir pazarlama hem de evet gösteri yani bende neden yok.
Birazcık da gösteriş mi orada? Ya evet bak benim sertifikam var, sertifika oldu. <chuckles> Psikolojik ilk yardım sertifikam var.
Benimki Amerika'dan gerçekten. Neden acaba bu kadar her şeye sahip olmak istiyoruz? Başkasını iyileştirmek veya dönüştürmek isterken kendimizi mi iyileştirmek istiyoruz acaba?
Şifacının şifası nereden geliyor?
Kendinden tabii. Kendi yarasından geliyor.
Kendi yarasından geliyor. Önce kendini iyileştireceksin ki ondan sonra sen zaten oradan gelen şifayla, yarandan gelen şifayla Şifalandırmaya başlıyorsun.
Evet.
Ama bunun farkındaysan ve bunu gerçekten İstiyorsan yani içsel olarak.
İstiyorsan.
Bir düşünün ya, iç sesinizi dinleyin.